Sabah saatlerinde bir suç için arama olur. Arayan kaçıldığını iddia eden bir kadındır. Telefonda operatör bir beyaz minibüste kaçıldığını söyler. Ve filmimiz başlar. Bu filmin ismi Suçlu. iki bin yirmi bir yılında Jack Gyllenhaal'ın da rol aldığı Suçlu filmi gerçekten reyting olarak, kendi puanı olarak çok yükseklerde yer alır. Bu filmi şimdi sizlere anlatarak başlayalım. Dediğim gibi sabah saatlerinde bir suç için arama olur. Arayan kaçıldığını iddia eden bir kadındır. Telefonda operatöre bir beyaz minibüse kaçırıldığını söyler. Ve filmimiz burada başlar. İki tane çocuğu olan bu kadın evdekileri aramak ister ama geçici hafıza kaybı yaşadığı için ve her şeyi unuttuğu için arayamaz. Ve bu kadının bir hastalığı vardır. Ve başka bir hastalıklar barındıran bu kadın aslında kocasını minibüste kaçırır. Ve hikayemiz böyle devam eder. İlerleyen dakikalarda operatör yani Jack Gyllenhaal kızın numarasını bulur. Küçük çocuğun numarasını buluyor ve nasılsın ve küçük kardeşin iyi mi diye soruyor. Hikaye asıl şimdi başlıyor. İki kardeş olan çocuklardan bir yerde hareketsiz bir şekilde yatarken film ilerlemeye devam ediyor ve ilerleyen dakikalarda ise kadın kaçıldığını öğrenir, adam kaçırılıyordur aslında. Kadın kaçırılmıyor. Kadın adamı kaçırılıyor ve karnından bıçaklıyor. Adam ölmüyor. Jack Gyllenhaal bunu öğrenirken aslında diğer tarafta da çocuğun doğum günü ve bu doğum gününe gidemiyor. Klasik başka filmlerde de gördüğünüz üzere böyle filmlerde gidemez ve burada kalır. Film böyle devam ediyor. Çok kısa bir spoiler verdim size ve çok kısa bir analiz ettim. Yani bu film on üzerinden dokuz aldı ve I M D B puanına göre de beş üzerinden dört buçuk aldı. Siz nasıl buldunuz? O zaman size Netflix'ten iyi seyirler diliyorum. Başka